Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir gelişme ile karşınızdayız. Doktor Fahrettin Koca her ne kadar uyarsa da sağlık çalışanlarından acı haberler hala da gelmeye devam etmekte maalesef. İstanbul'da görev yapan eczacı Cevat Karnapoğlu'nu Covid-19 nedeniyle kaybettik açıklaması geldi Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamada. Tabipler Birliği ailesine ve tüm sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz dileklerini de iletti. Biz de buradan hayatını kaybeden Cevat Karnapoğlu'na Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef korona hala da can almaya devam etmekte. Bundan dolayı lütfen alabileceğimiz önlemleri almaya özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.